İşle aşkı karıştırma Cansu. Sen güçlü bir kadınsın. Bir erkeğin seni mahvetmesine asla izin verme. Tamam mı?
Kızlar ne diyeceğim? Cansu Hanım gelmiş. Ben olsam hayatta gelmem.
Çaktırmayın, geliyor geliyor. Sus. Geldi, çaktırma.
Günaydın Cansu Hanım.
Günaydın.
Cansu Hanım, dosyanız vardı. Buyurun. Levent Bey Cansu Hanım nikah masasında bıraktı ya. Yazık. Ya ben olsam hiç gelemezdim işe falan. İşte.
Yahu biriyle evlenmemek, evlenmekten daha zormuş ya. Nasıl iş ya?
Efendim doktor bey?
Efendim? Aa, size mi söyledim? <laughs> Ben içimden konuşuyorum sanmıştım. Halbuki dışarı kaçmış. <laughs> Ya gelin geçmiş olsun.
Evet.
Kalkabiliriz.
Teşekkürler.
Evet, şimdi 2 saat yüzümüze hiç dokunmuyoruz. Hep ileri bakıyoruz.
Tamam.
Ufka bakıyoruz. Ufukta ne görüyoruz? Belki bir aşk, belki bir evlilik. Zaten niye yaptırdınız bunu? Değil mi? Aşk için yaptınız siz bunu. Aşk olmak için, evlilik için.
Evet.
Değil mi? Hoşça kalın. Aşk, evlilik. <laughs> O işler işte... Ne diyorum ben ya? Dilimi tutamıyorum. Resmen özel hayatımı anlatıyorum hastaya ya. Sinirlerim bozuldu. Ah. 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 Ne biçim giriyorsun kızım odaya? Habersiz.
İstediğiniz dosyayı getirdim Levent Bey. Buyurun.
<clears throat> Evet. Ama bunu Cansu Hanım'ın imzalaması gerekiyor. Geçen sefer hatırlarsan imza olmadığı için kuruldan geri dönmüştü. Sen bunu Cansu Hanım'a geri götür, imzalasın bana getirsin. <clears throat>
Cansu Hanım senelik izne çıkacaktı ama o zaman ben hemen gidip yetişeyim.
Ne? Bir dakika, ne?
Senelik izne çıktı işte.
Nenelik izin?
Senelik izne çıkacak işte.
Kızım çekmesene dosyayı, bırak.
Levent Bey dosya.
Kızım bıraksın. Evladım dosyayı bırak. Bırak. Niye çekiştiriyorsun dosyayı? <clears throat> Tamam ben hallederim, sen git.
Peki.
Yani çok bağlısın işine, bu kadar olmaz ki. Elimden çekiyor. Deli mi ne bu sekreterde boğacağım ha. Senelik izin mi? Hem de biz ayrıyken.
Senelik izin, biz ayrıyız, tatile gidiyor. Hey, Allah muhafaza. Böyle bir şey izin veremem. Olmaz. Bunu yapmak zorundayım. Bunu yapacağım. Allah'ım kontrolümü yitiriyorum ama. Evet, kontrolümü yitirdim ama yapmak zorundayım.
Gayeciğim ben gerekli ajandayı ekiple paylaştım. Bir aksilik olursa telefonum açık zaten. Kolay gelsin.
<clears throat> Cansu Hanım. <clears throat> Cansu Hanım.
Buyurun Levent Bey.
Sizinle hususi bir konuda konuşmak istiyordum da.
Ben artık hususi konularla ilgili konuşmuyorum Levent Bey. Yıllık iznimi alacağım, müsaade ederseniz size kolay gelsin.
Ah alırsınız.
Pardon?
Yani şu an izin alırsanız ah alırsınız. O yüzden alamazsınız izin falan.
Niyeymiş o?
Rica ediyorum. Sizi şu anda ciddiyete davet ediyorum. Kurumsal bir konu hakkında konuşacağım.
Kurumsal iş hakkında yani.
<clears throat> Evet, kurumsal. Aşkla işi birbirine karıştırmayalım diyen sizdiniz. Ama bakıyorum da karıştırmışsınız. Arap saçına dönmüş ortalık.
Hangi konuda Arap saçına dönmüş acaba?
Bu sağlık kuruluna gidecek olan dosya hazırlanmamış.
Yalnız o konuyla Dilek Hanım ilgileniyordu.
İlgilenilmemiş. Hiçbir şey yapılmamış. Ortada dosya mosya yok. Eğer bu dosyayı vaktinde teslim etmezsek cezai işlem uygulanacak hastaneye. Üstelik imzanız da yok.
Bir dosya var ve benim imzam yok, öyle mi?
Evet, imzanız yok. Hiçbir şey yok. Huzur yok. Bu hastanede huzur yok. Artık huzur yok. Herhalde bu sorunu çözmeden gidip de bronzlaşacak tinette bir insan değilsinizdir.
Hallediyorum hemen.
Nasıl hallediyoruz hemen?
Levent Bey. Bir odanızdaki dosyayı yırtıp çöpe atmış.
Aa, kim yapmış acaba? Ne zaman yapmış? Nerede yapmış? Neden şimdi yapmış? Bunu da getiriyorsunuz böyle parmağınızı, parmak izleriniz. Yani bu suç teşkil ediyor. Hastanede bir suçlu var. Kim? Kim acaba?
Hastasın Levent. Gerçekten hastasın.
Güzel. Öfke aşktan doğar sonuçta. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.